Evet arkadaşlar, şimdi karşı dağa gideceğiz. Gözükemiyorum. Karşıda komple dağ var. Işık böyle yanıyor. Oraya gideceğiz. Tam karşıya gece saat işte 1-2. Yürüyüş yapacağız Kadir. Bir de bizim Haluk abi var. Bir de ben. Bakalım köyde yürüyüş yapmak nasıl bir şeymiş. Karanlık ama korkutucu. Kimse yok fazla. Alışacağız ya. Hakkımıza hayırlısı olsun. Birazdan yine açacağım. Sohbet ede ede gideceğiz. Yoksa ben biraz tırsmam da yani. <laughs> Biraz korkarım gibi. Baksanız arkadaşlar. Karşıda her taraf karanlık. Şu an benim sadece flash'ım yanıyor. Hadi Allah'a emanet olun. Böyle gidiyorum terliklerle. Kurbağalar da iyi ötüyor ya buralarda. Köy burası çiftlik. Böyle bomboş yol var. Kadir var. Tarla var yanımızda. Yürüyoruz da dağların tepesi yani. Yüksek dağlar buralar.
Terörist arıyoruz, terörist.
<laughs> Terörist. <laughs>
Hadi sakın kaçma bak. Kaçarsan kovalarım.
Şöyle gözükmüyor ama dağ işte buralar hep dağ. Karşımız işte karşıda ışık yananlar rahat bir 2-3 kilometre gerimizde. Sağ tarafımızda 5 kaç yani 5 kilometre sonra sınır yani Suriye. Böyle ıssız bir yer yani. <laughs> Kadir biraz korktu ama. <laughs> Ben de biraz korkmadım değil ama ne bileyim alışmışız gibi. Sanarsınız her gün şeye gidiyorum. <laughs> Sınıra falan böyle yerlere, yok ama korkmadık, güzel ama. Yani ay da çok parlak. Ay nerede? Çok parlak aşırı. Sanki bir ışıklandırma yer gibi, nasıl diyeyim? <laughs> Konuşamadım. Sanki bir şeyde yürüyormuşuz gibi ya. Işıklı bir yerde yürüyormuşuz gibi. Bulutlar da çok güzel, bakın karşımda bulutlar.